Gençler molarite demek bir litre çözeltide çözünmüş olan maddenin mol sayısı demektir. Büyük M ile gösterilir. Birimi mol bölü litredir gençler. Molaritenin formülü molarite eşittir ya da molar derişim eşittir çözünen maddenin mol sayısı bölü çözeltinin hacmi. Ama buradaki hacimde ne kullanacağız? Litre kullanacağız. Burası önemli gençler. Mutlaka yani verilen hacimleri litreye çevireceğiz. Şimdi molarite eşittir ne dedik? N bölü V dedik. Şimdi gençler burada dikkat edeceğimiz bir şey var. bir litre suya bir mol şeker atarsak o bir molarite olmuyor. Dikkat edin. Molaritenin tanımından ne geliyor? bir litre çözeltide, bakın bir litre çözeltide çözünmüş olan maddenin mol sayısına biz ne diyoruz? bir molarite ya da molarite diyoruz gençler. Şimdi mesela şurada ne demişim ben? bir litre bir molar şeker çözeltisi nasıl hazırlanır demişiz. Şimdi şekerin biz normal bildiğimiz C altı H on iki O altının M A'sını biliyoruz. Kaç? yüz seksen arkadaşlar. O burada dursun. Şimdi bir litre bir molar şeker çözeltisinde ne kadar şeker vardır? Hemen molarite eşittir N bölü V'yi kullanırsak bir molarite eşittir N bölü V'den, yani bir litreden bir çarpı bir N eşittir ne çıkar? bir mol şeker çıkar. Gençler biz bir mol şekeri alacağız. Yani o bir mol şeker kaç gram? yüz seksen gram şekeri alacağız. Balon joje dediğimiz arkadaşlar çözelti hazırlamak için kullandığımız şu laboratuvar aracını kullanıyoruz. Burada bir şöyle çizgi vardır. bir litre çizgisi arkadaşlar. Tam bir litre çizgisi vardır. Biz yüz seksen gram şekeri buranın içine atıyoruz. Arkadaşlar üzerine su ekliyoruz. Şöyle yarısına kadar falan su ekliyoruz. İyice çalkalıyoruz. Oradaki şekerin hepsini çözüyoruz. Daha sonra üzerine su ekleyerek bir litre çizgisine kadar tamamlıyoruz. Ve bakın bir litre çözeltide bir mol şeker bulunuyor. bir litre suda değil gençler. bir litre çözeltide bir mol şeker bulunuyor. Ve böylece bir molarite bir litre şeker çözeltisi hazırlamış oluyoruz gençler.